Senden uzun zamandan beri güzel bir kelime duymadım da.
Siyah Kalp'te ikizlerin babası ortaya mı çıkıyor? İkizlerin babası kim olacak? Cihan Melek barışıyor mu? Cihan Melek arasında yaşanacak yeni gelişmeler ne olacak? Siyah Kalp'te bundan sonraki bölümlerde neler yaşanacak? Merak ettiğiniz soruların cevabına bu videoda ulaşabileceksiniz. Bu videoda aldığım özel duyumları ve tahminlerimi sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım Siyah Kalp'te olacaklara dair. O yüzden beni dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneririm. Ama öncelikle anlatımıma geçmeden önce sizler de Siyah Kalp'i çok seviyorsanız ve kesinlikle final yapmasın diyorsanız videoyu şimdiden beğenerek desteğinizi ve sayınızı göstermiş olursunuz arkadaşlar. Bakalım Siyah Kalp'i bu videoyu izleyen herkes final olmaması için beğenecek mi merak ediyorum arkadaşlar. Öncelikle ikizlerin babası iki veya üç bölüm içinde kesin bir şekilde ortaya çıkacak ve ikizlerin babası dizideki bir karakter değil, yeni bir oyuncu dahil olacak arkadaşlar. Bu oyuncu için de görüşmeler başladı. Bunu da şimdiden sizlere söyleyelim. Melek'in Cihan'ı affetmesi zor olacak demiştik zaten sizlere arkadaşlar. Melek Cihan'a zor şans verecek demiştik. Ama arkadaşlar tabii ki de elbette bir şans verecek arkadaşlar ve Cihan ve Melek barışacak, bundan emin olabilirsiniz. Peki Cihan yine bu şansı kötü kullanma ihtimali var mı diye soran arkadaşlar için yok tabii ki de arkadaşlar. Yani ben bundan sonra Cihan Melek'in uzun bir süre arkadaşlar barışıp bir daha küseceklerini, aralarında bir şey olacaklarını düşünmüyorum. Bu bölümde Sevilay Hikmet'e güzel bir cevap veriyor diyebiliriz. İnsan sevdiğinin yanında olmalı. Cihan da umarız sevdiğinin yanında olacak arkadaşlar. Bunu da şimdiden sizlere söyleyelim. Ah Cihan, ailenin yaptığı bedeller de hep sana kesiliyor diyebiliriz. Cihan bu konuda şanssız. Siyah Kalp hakkında her zaman doğru haber almak istiyorsanız bence kanalımıza abone olmalısınız. Gördüğüm kadarıyla çoğunuz değil. Bence olmalısınız. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.